Şarapçı kardeş, ben sana bir çökertme çalayım da bak dinle. Çökertme.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada ya? Bütün polisler seni arıyor. Sen nasıl kaçtın?
Ya şarapçı arkadaşımla burada sohbet ediyoruz.
Kalk, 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 sus, kalk, kalk, sus lan, kalk.
Ya güzel abimi nereye götürüyorsun? Lan. Ben de... Ya kardeşim güzel abimi nereye? Oğlum itip durma. Ha senin karşına sarhoş yok. İlk defa bu kadar polisi bir arada görüyorum. Çevirme mi var yoksa Cumhuriyet Bayrağı mı lan bu?
Onlar davetliler oğlum, davetliler.
Kim davet etti lan bu kadar polisi?
Şimdi geliyor şimdi.
Güzel.
Neredesin sen?
Ay trafik çok sıkışıktı memur bey.
Sen dut gibi sarhoşsun.
Hadi silkele beni de dutlarım dökülsün. Şşş, memur bey, aramızda anlaşalım, al şu 10 kağıdı. Arabamızı bağlama bizim.
Sok onu cebine.
Ya evleniyorsun, sana lazım olur.
Ah!
Ne olur ya?
Evlenelim, ben sana soracağım, yürü.
Oh, ayağıma basıyor abicim ya. Aa, polis ayağıma basıyor ya. Komiser başım işkence yapılıyor burada ya.
Yavrum sus sus, adettendir. Şimdi karı koca olduk artık, adettendir.
Lan sen benim nerede karım oluyorsun be?
Nikahımızı kıydı.
Lan sen ona buna kıymaya utanmıyor musun oğlum? Hep.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyi
Evet, sizleri karı koca ilan ettik. Cüzdanı kime veriyoruz?
İçinde para varsa ben alayım onu.
Evlilik cüzdanı yavrum bu. Evin reisi kim?
Nereyse ya, teknede mi yaşayacağız? Adaya mı çıkıyoruz? Beni deniz tutar abicim. Oh, oh.
Ben alayım efendim.
İşkence yapıyor. Bakacağım.
Gel bakalım gel. Bir yastıkta kocayın.
Tabii cüzdan boş, başka yastık alamıyoruz. Onun için komiser başı.
Gel canım.
Getir.
Gel. Amca ben misafirlere bakayım.
Ya amca. Şöyle.
Teşekkürler, çok mersi. Sağ ol hayatım, çok mersi.
Tebrikler.
Darısı sizin başınıza.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ayrıca teşrif ederim. O kadar peşinden koştum. Bula bula bu ayyaşı mı buldun evlenecek?
Polisin amacı suçluları cezalandırmak değil, onları topluma kazandırmaktır. Ayrıca ben bu dumanlı kafanın altında çok iyi bir insan olduğuna inanıyorum.
Senin bu aşkın biraz da meslek aşkı galiba.
Kızım hadi takı töreni başlayacak. Hadi.
Kendine gel oğlum.
Geldim. Nereye gidiyoruz dayı?
Oğlum takı takacağız.
Kime takacağız dayı?
Sana takacağız oğlum.
Ben bu yaşa kadar taktırır adam, bu saatten sonra taktırır mıyım ya? Hadi kim takıyorsa gelsin bakayım.
Gelinin tüm polis arkadaşlarından damada, aramızda para toplayarak ödediğimiz damadın tüm trafik cezalarının makbuzlarını takıyoruz.
Ya, duvar kağıdımı kaplattırıyoruz ama yemişim ha.
Şimdi de trafik memuru Ahmet Bey çevirme sırasında aldığı ehliyeti damada geri takıyor.
<laughs> Çok güzel takıyor bu. Ehliyeti taktı. Sağ ol, bundan sonra artık beni çeviren polislere mahcup olmayacağım.
Bundan sonra sen de doğru bir vatandaş olarak alkollü araç kullanmazsın. Hem kendini düşün. Kendini düşünmezsen beni düşün. Doğacak çocuklarımızı düşün.
Bak vallahi billahi bundan sonra ağzıma artık içki koymayacağım. Ha.
<laughs> Aferin sana. Hadi gel yüzünü yıka.
Ay şeyimden al. Ben de diyorum bir şeyimi yıkayayım, yüzümü yıkayayım diyorum.
Hadi gel. Hadi arkadaşlar.
Of.
Kolonya dökeyim abi.
Kolay dök ya. Dök dök. Dökülmüyor ki. Bir dakika. Lan dökmesini bilmiyorsun. Şey yap. Şöyle. Döksene şöyle.
Yakup ne yapıyorsun?
Biraz şarpıtım var da içime oh, kolonya serpiyordum. Amirim karıcığım.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var. Olmadı ya. Son pişmanlık neye yarar?